Merhaba arkadaşlar. Arızalı bir monitörümüz var elimizde. Bu arızayı nasıl gidereceğimizle ilgili bir bilgilendirici bir video çekmeyi düşündüm. Monitörümüzün arızası çok sık karşılaşılan bir arıza türü. Monitöre görüntüyü verdikten bir saniye sonra monitör kendini kapatarak standby moduna alıyor. Eğer bu bir invertör arızası değilse bu arıza genellikle floresanlardan bir tanesinin kesilmesinden, arızalanmasından kaynaklı. Genellikle bu tür LCD monitörlerde üstte iki tane aydınlatma, altta da iki tane aydınlatma floresanı yer alıyor. Bu floresanlardan biri veya birden fazlası arızalandığı zaman invertör devresi, floresanları besleyen invertör devresi enerjiyi kesiyor. Bu arıza nasıl gideriliyor diye kısaca bir bahsetmek gerekirse, arızalı floresanı tespit ettikten sonra floresanın kablosunu invertörden ayırıp floresanı taklit eden bir wattlı direnci oraya lehimlediğimiz zaman, monte ettiğimiz zaman invertör devresini bir nevi kandırmış oluyoruz ve görüntü almaya devam ediyoruz. Bu tarz monitörlerde 4 floresanlı monitörlerde floresanlardan bir tanesi gittiği zaman, kesildiği zaman kullanımda herhangi bir sıkıntı olmuyor. İki tanesi gittiyse şayet gündüz kullanımlarında sorun yaşatabiliyor ama loş ortamlarda, karanlık oda gibi yerlerde yine sorun yaşatmıyor. Yani iki floresana kadar LCD monitörü kullanmaya devam ediyoruz. Şimdi sıkıntıyı görmek için bir tane Vega test sinyali üreten bir Vega tester bağlayacağım. Monitörümüzün enerjisini verdik. Vega tester'ı bağlayıp açıyorum. Çeşitli görüntü sinyalleri üretiyor bu tester. 7'de şimdi bakın görüntü geldi ve gitti. İsterseniz tekrar bir enerjiyi vereyim. Monitörün enerjisini kestim. Şimdi tekrar verdim. Görüntü geldi. Evet, görüntü geldi ve bir saniye sonra tekrar gitti. Büyük ihtimalle bu monitörün arızası floresanlardan kaynaklı. Burada bir bilgi de şu. Dediğim gibi iki tane altta iki tane üstte floresan var. Benim burada gördüğüm kadarıyla, görüntüden gördüğüm kadarıyla bu floresanlardan bir tanesi gitmiş durumda. Bunu nereden anlıyorum? Görüntüye dikkatli baktığımız zaman Videoda görünmüyor olabilir ama alt tarafın görüntüsü gayet aydınlık, canlı. Üst tarafın görüntüsü biraz sönük. Muhtemelen büyük ihtimalle üstteki floresanlardan biri gitmiş durumda. İkisinin gittiğini düşünmüyorum çünkü üst tarafta bir miktar aydınlatma var. Deneyimlerime göre söylüyorum bunu. Monitörü açtıktan sonra üst taraftaki floresanlara odaklanacağım. Hangisinin bozulduğunu tespit etmeye çalışacağım. Şimdi monitörümüzü açalım, enerjiyi keselim. Evet, <clears throat> invertör devresini açığa çıkarttık. Her zaman olduğu gibi gözle kontrol yapmakta fayda var. Kondansatörlerimizde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. PCB'nin üstünde herhangi bir yanan bozan eleman gözlemiyorum. Alt tarafına baktığımız zaman, alt yollara baktığımız zaman burada da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
Yanan, kopan, kızaran bir yer söz konusu değil. Şimdi monitörümüzün üstündeki floresanlardan şüphelenmiştim. Monitörün üstündeki floresanların konumunu kaybettim açıkçası. Sökerken dikkat etmemiştim. Şöyle düşünürsek bu taraf 6 olduğuna göre üst taraf şurası oluyor. Şu floresanlardan birinde sıkıntı var. Yine aynı şekilde kartımızı şöyle koyduğumuz zaman evet, şu üst floresanların bağlı olduğu çıkış konnektörleri, bunlardan bir tanesini bypass yapacağım. Bu bypass'ı nasıl yapacağıma gelecek olursak bu çıkış konnektörünün iki terminaline bir wattlı bir direnç bağlayacağım. Bu wattlı direncin değeri aslında sabit bir değeri yok. Ne kadar bir enerji çıkışı olduğu ile ilgili bir hesaplama yapılması lazım. Amperin hesaplanması lazım ama ben bunu deneme yanılma yöntemiyle bulmayı tercih ediyorum. Daha kolayıma geliyor. Bunun için örneğin ne deneyebiliriz? 56 ohmluk 3 wattlık bir direnci çıkışlardan birini bypass yapmak için kullanacağım. Bunun için bakalım çıkış terminalleri hangisi? Evet, şu ikisini kullanacağım. Bunun için şöyle lehimleyerek bu bypass yapacağım. Dolayısıyla floresanlardan bir tanesinin kablosunu bağlamamış olacağım. Dışarıda bırakacağım. Bir tane üst floresanlardan bir tanesini 56 ohm 3 wattlık bir dirençle bypass ettik. Şu an iyi durumda, iyi gözüküyor, çalışıyor. Bir enerji verip tekrar görelim ve ondan sonra hemen kapatacağız. Bu iş biraz fazla uzadı çünkü. Evet. Şu şekilde. Normalde bu görüntü bir saniye sonra gidiyordu. Şu anda görüntü gitmiyor. Floresanlardan bir tanesinin kablosunu çıkarttık. Çıkarttığımız konnektöre de 56 ohm civarında 3 wattlık bir direnç bağlayarak invertör devremizi floresanın sağlam ve çalışır olduğu yönünde kandırdık.
Tabii 5-10 dakika izlenmesi lazım. O taktığımız direncin değerinin uygun olduğunun bir garantisi yok. Direnç aşırı ısınıyorsa biraz daha wattlı veya yüksek değerli bir direnç kullanmak gerekir. Onun dışında şu an parlaklığında hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi. Daha önce de söylemiştim. Bu tür 4 floresanlı LCD'lerde 2 tane yukarıda, 2 tane aşağıda var. Bunlardan birer tanesi bile, iki tanesi bile kesse, bozulsa parlaklıkta kullanımı çok olumsuz etkileyecek bir durum yaşanmıyor. Yani kullanılabiliyor. Evet, şimdi monitörümüzü toplayacağız, kapatacağız ve tekrar bir testini yapacağız. Şimdi toplamaya başlıyorum.